Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Arımızın bakımını yapıyoruz değil mi Mehmet Hocam?
Evet. Maşallahı var, maşallahı var.
Mehmet Hocam bu işin ehli.
Ballık katına çıkmış arı. Ballık katında az biri bile sulu bal var.
E- Evet hocam.
Bak şimdi bunlar ilk çerçeveler ama bunlarda bir şey yok. Ama şunlara bak. Maşallahı var. Şimdi baban görünce hayran olacak. Şuna bak.
Oh, maşallah.
Bak. Hem hem bal var. Bak hem ha bu tarafına yavru atmış. Bu görüyor musun?
Onlar yavrulu çıta mı hocam?
Ha. Ha buna yavru atmış bak.
Yakınlaştırayım.
Erkek erkek yavru atmış ha buraya. Ha burası bal görüyorsun.
Ha.
Maşallahı var. Maşallah. Bu bak ballığa çıkmış. Süper süper. Allah nazardan saklasın.
Bunu sağ olsun eksik olmaz hocam vermişti.
Bak. Şuna bak, şuna bak.
Aldığımızda iki çıta mıydı hocam bu?
Evet, altımızdaki çıtaydı.
İki çıtaydı.
Uy. Ay anam. Bunlar da birbirine yapışmış da.
Yapışmış mı? Ya geç kaldık hocam, geç geç.
Ha geç, geç. Az dur bir dakika dur.
Geç kaldık.
Ha şunu çıkartayım da.
Üzerine bunun bir, muhtemelen bir kat daha atmamız lazım değil mi hocam?
Ha, bir, bir kat daha atmamız lazım. Ne zaman atarsak. Bak sana sulu bala çıkmış ya maşallah.
Haftaya mı atalım, bugün mü atalım?
Bugün bugün olmasa sen ayarlarsın şeyleri. Bak şuna bak maşallah maşallah.
Şimdi hocam çay içerken ayarlarız onları da.
Az bak az bak şuna bak.
Oo yavrulu.
Yavrulu altına erkek yavru atmış.
Aynen.
Üstüne bal atmış.
Maşallah.
Maşallah var da burası eğilmiş burası. Oy. Hem ben balına tadına bakayım.
Neyse arımız da sakin.
Maşallah şu anda sakin.
Evet.
Erkek yavru attığı için çok dengesiz atmış.
Oğula çıkmamış değil mi hocam?
Yok oğul olmamış. Oğul, oğul.
Ama ben dünden beri bir bozurtu vardı şeyin içinde.
Hayır oğul olsa bile oğul olsa bile bu kadar arı olmaz.
Olmaz değil mi?
O, oğul olsa bile giderdi.
Giderdi. Meme falan var mı acaba?
Bak alt katta göreceğiz onu. Bu ballık üçü, ikinci kat bu.
Aynen.
Yapıştırmış birbirine bakamıyorum şu anda.
Ama arı zaten son bir aydır iyi çalışıyordu. Oo.
Ay.
Şöyle yan tam şey yapalım.
Az göremiyorum. <laughs> Şey Mustafa hep bu birbirine yapıştırmış alt katı. Şuraya bak.
Oo.
Dengesiz e, bölme yapmış.
Dengesi şey.
Oha.
Hocam biz şey yapıyoruz. Ee,
Oha. Ulo, aha. Erkek bak şuraya bak.
aa şey atmış.
Aha. Aha kraliçe şeyi var.
Kraliçe atmış.
Aha bunda meme var.
Ah, meme var.
Aha.
O memeyi kopartmak lazım.
Aha bak bak şimdi babaya göstereyim. Ha bunu göster, içinde süt var. Nereye görüyor? Ha bunu eli al göster. Süt var ha onun içinde bak. Onun içinde görüyor musun? Süt var ha.
Aynen. Şöyle arkadaşlar.
Ha.
Bu ana kraliçe memesi.
Arının gömeci, gömeci memesi. Neyse.
Bunu imha edeceğiz. Çünkü oğula çıkmasın diye değil mi hocam?
Evet. Bu hep alt katları birbirine yapıştırmış ya. Nasıl olmuş bu ben anlamadım ya.
Hocam biz ilk üç dört parmak şey koyuyoruz. Petek. Aslında tamamını koymak gerekiyor demek ki.
Tabii.
Düzgün atsın diye. Bak.
E, alamıyorum.
Arıdan sınıfta kalmıştık. İnşallah sınıfı geçeceğiz bu sene.
Maşallah.
Biraz körük yapalım.
Az körük yapalım da.
Bize bir körüklerimize dursun da. Yani.
Aha, aha, anarı burada.
Oo.
Bak e, babanın adı neydi?
Ana arı burada. Üst kata çıkmış ana arı.
Babanın adı neydi? Şey, babana Alisan, Alisan abi şuna bak.
Ali İhsan.
Bak, ma, aha. Ana arıyı alayım bak. Memeye bak. Meme iki gün sonra bu oğula giderdi.
Aynen.
Bak aha burada da yandan oğul vermiş. Atmış. Şu oğlu da ben yiyeyim bari de zayi olmasın.
Yiyin hocam. Afiyet olsun. Şifadır.
Ha, ama yazık ya.
O şimdi
Kapalı yavru.
kapalı yavru değil mi?
Oh. Daha yeni kapatmış. Bak daha yeni kapatmış. Meme şeye bak nerede görecek? Daha yeni kapatmış.
Dur bakayım. Şimdi yakınlaştırayım.
Tabii görüştü. İşte ananın memesi süt var.
Bu şimdi ana arı memesi. Oh. Aa, ana arı çıktı dışarı.
Yok işte şimdi.
Şu ne? Şu yere düşen.
Hangisi?
Yere bir şey düştü şuraya.
Nerede nerede?
Şuraya hocam. Kocaman bir şey düştü.
Erkek erkek ben. Sen bu düşen yeri göster bak.
Şur şuraya hocam. Bayağı büyük bir şey düştü hem de.
Arka tarafa mı? Ben erkek arıdır büyükse.
İri tombuldu.
He o değil tombul.
Ama bayağı iri.
Erkek erkek. İşte erkek arı o.
Ya serçe parmağın boğumu kadar. O kadar oluyor mu?
Olmaz. Bir daha göster bak şunu gel arayalım göster bak.
Şuraya düştü hocam, şuraya.
Hani ne neresi?
Şunun arasına düştü. Dur bakayım hocam, öteki taraftan bakalım. Ana arı üst, üst çıtada mıydı?
Yavru atmış üç çıtaya ama üç çıtada görmedik. Ha bana da gördüm ha şey şey bak bu.
Ana mı?
Yok er, hani erkek arı bak bu. Bu erkek arı bak. Bak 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 bu erkek arı.
Bakalım bakalım hocam. Ha.
Tamam bu erkek arı. Bu erkek arı.
Arı soktu mu hocam?
Yok. Arı şu anda bal geldiği için bak arıya bal geldiği için bunun arasına ara çıta koymadığı için babam bak bala bak az buraya bak. Sulu bal gör.
Bir saniye hocam.
İkinci katta sulu bal.
Oh.
Bak.
Bir saniye.
Maşallah çok.
Maşallah.
Uy, çok güçlü, çok güçlü maşallah var bu arada.
Güçlü çıkmıştı hocam. Olmaz bunu haftaya mı üst kat atalım?
Ha, vallahi şimdi hazır olursa bugün atarım.
Hazırlarız hocam şimdi.
Bugün atarız. Zaten iki çıtası daha var ama. Şimdi bu akşam atmasam bile yarın akşam atarım.
Olmaz hocam, bugün atalım. Yarın ben yokum çünkü.
Tamam öyle mi? Öyle mi? Tamam.
Şimdi hazırlayalım çünkü malzemelerimiz hazır.
Tamam. Bak şimdi.
Yine ondan sonra bir yarım çıta atalım üstüne.
Tamam atalım bak şimdi. Oo. Oo bak aha, anarı gözlerine bak. Bak şu, şu anarı gözü görüyor musun?
Oo. Oğul, oğula çıkacakmış hocam.
Oğlu az daha oğula kaçacakmış bu. Az daha oğula kaçacakmış. Onu.
Yani tam zamanda bakmışız.
Evet tam zamanda bakmışız. Mustafa'cığım zayı olmasın bunlar.
Aha yine var bak. Ha görüyor musun?
Oh.
Tavuklar da bunu çok iyi biliyor musun?
Allah Allah. Oo, baksana nasıl oraya şey yapmış.
Hı hı. Ha buraya, ha bu bak ha bu, ha bu dalak yapmış, fazla dalak yapmış.
Dalak yapmış.
Dalağı aşağı kata yapıştırmış. Bunu alamayacağım şimdi. Dur şöyle yapayım.
Ben hocam şuradan bakmam lazım muhtemelen.
Geç sen istediğin yerden bak. Dalağı hep birbirine yapıştırmış şey.
Şu kameradan ben yaklaştırayım.
Yaklaştır oradan bakalım. Hep yak, şey etmiş hep balı. <laughs> Yavaş, yavaş. Bana vurma. Bana vurma.
Burada meme var mı?
Meme bakıyorum, bakıyorum.
Şurayı, o orası çok şey olmuş ya.
Orası çok kötü olmuş. Bunu şimdi bu dalağı buradan kesmemiz lazım.
Öyle mi?
Çünkü şey bak et dalak yapmış. Bak babaya göster.
Aynen.
Bu işte dengesizlikten yani. Ha, bak şuraya bak, şuraya bak. Ha buraya bunu yamama yapmış. Heh. Aha orada, orada bak bunun arkasında ah, anar gözü de var.
Aha.
Elimi soktum. Elimi soktum. Elimi pompala, elimi pompala. Bak anar gözü var. Aha orada bulduk. Bak nereye yapmış? Aha buraya yapmış. Aha bunu buradan alacağız şimdi. Bunu baban ne zaman yaptıydı bu işi?
Vallahi köye gitmeden önce.
Öyle mi? İyi yapmış da. Ha bu denge işte.
Bunu yapmasa zaten kesin oğula çıkardı.
Hmm. Hmm.
Hocam arkasına bir şey düşecek şimdi.
Dur bakayım. Dur düşmez.
Ha bak burayı bak sırlamaya başlamış hocam.
<laughs> İyi.
O tamam.
İyi bunda bir şey yok.
Alt kata nasıl bakacağız?
Bakacağım şimdi. Bak görüyor musun? Ha bu alta yapıştı bal. Aha. Şey arasına şey koysaydı babam bunun. Ne diyorlar ona? Ee, şey, e, elek elek.
Ha.
Pompala bakayım şimdi. Bismillah.
Bir yandan telefonu tutuyorum, bir yandan şey körüyor, zor oluyor.
Koy. Korkma. Asa burayı iyi pompa. Ha burayı iyi pompala. Ha burayı iyi pompala. Ha bunu sıyıracağım şimdi. Bak olsun.
Tut bakayım.
Tut bir saniye hocam.
Tut.
Onları temizlemek mi gerekiyor hocam?
Tabii temizlemen de yukarıdan zaten şey olmuş. Bas buraya vur. Görüyor musun? Aman. Oo maşallah. Maşallah şuna bak. Şey yapmış görüyor musun? Ha buraya şey yapmış. Ha bu o, propolis. Propolis. Ha, ha bu propolis oğlum.
Hangisi propolis?
Görüyor musun?
Oo.
Bak ah, yağ gibi.
Bunun şeyi bitti hocam. İçindeki.
Tamam bitti. Tamam önemli değil. Fakat şaşılacak bir şey var. Keşke buna şey koysaydık. Ha bak. Ha bu çıtalar boş.
Elek üst kata şey çıkmasın diye değil mi?
He çıkmasaydı. Çıkmasaydı. Bak ha burada boş. Ha burayı boş, boş ha burayı doldurmadan yukarı gitmiş bu adam ya.
Oo. Oraya doldurmadan yukarı çıkmış.
Boş. Ha burayı doldurmadan yukarı çıkmış abi.
O aşağı altlar boş hocam.
Altlar boş işte. O arı yukarı çıkmış. Şaşılacak bir şey.
Ana yukarı çıktı, aşağı mı inemedi?
Yok ara inemeyiz ama ine ine. Arı ine. Şunu şöyle bakayım. Görüyor musun şunu?
Oo.
Arı hep bala gitmiş.
Nereden baksan on çift arı var hocam.
Var var var. Ondan fazla canım.
Ondan fazla var değil mi?
Şimdi bir şöyle.
Full yani.
iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz burada var. dokuz da yukarıda olsa dokuz on sekiz çıta var.
on sekiz çıta. Bir de altlar, şimdi yakından dikkat ediyorum da full yani.
He, az. Az buna bakalım şimdi.
Hocam önünü biraz daha açsak mı acaba ya kovanın?
Açacağız dur. Bakayım ana arı memesi var mı diye bakıyorum ben.
Ama enteresan, buraya bal şey yapmamış.
Al. Burada bal, sulu bal var. Bak şimdi.
Sulu bal var değil mi?
Ha, sulu bal var.
Ha, yavru olduğu için tabii.
Bak. Az. Yok şey etmiş. Sulu bal yapmış. Hep sulu bal daha şey etmemiş. Erkek arı göz atmış. Evet bu arı oğula yakın zamanda oğula karar vermiş ama oğlu kestik. Bak şunun götündeki şeye bak oğlum. Bak sen arıya bak. Bak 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 şuna bak. Bak bak görüyor musun? Bak devriliyor bak.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Bak şimdi.
Gerçekten bu sefer kaliteli.
Hem maşallah bu temizmiş. Kovan da temizmiş.
Hocam arının cinsi neydi?
Vallahi bu Kafkas kırmasıydı ama bilmeyeyim değişti mi artık yani.
Kafkas değil herhalde ya, bu karniyol gibi.
Bu olabilir de.
Sakinlemiş de çünkü.
He, olabilir de. Şimdi bizim çocuğun şeyden getirdiği, Mersin'den getirdiği karniyol kırmasıydı. Belki on, ondan, ondan kırılmış olabilir.
Ha, belki onda kırıldı bunlar da. Baksana arıya. Hocam şöyle gösterelim.
Bak baba memeleri göster şimdi. Ulan ne yapacaktık be? Şuna bak ya. Bu şey İhsan abi şanslısın. Şu hale bak. Memelere bak. Az buraya körük vur. Az buraya körük.
Bir körük vuralım.
Körük vur. Ha buraya körük vur. Ha bu arı üç gün sonra ha bu gözleri kapatacaktı. Bak ha bunu kapatacaktı. Ha burayı görüyor musun?
Görüyorum.
Ha bunu kapatacaktı. Üç gün kalmış bunun. Üç gün sonra kapatacaktı bunu. Mustafa'cığım bunları sonra yeriz. Bunları ben şuraya bırakayım.
Aynen.
Aha.
Löp löp atarız bakalım.
Az bana da vurdu. Bana, bana doğru saldırmasınlar.
Şey bitti hocam, ben bir. Arı süt dedikleri bu mu şimdi?
Evet, ara sütü o da. Ara sütünü yerken o da bana doğru geliyor. Su ağzıma vur hele, ağzımı ağzımı koklayayım.
Evet.
Neydi başıma gelen? Şey ağzımda koktu, ağzıma vur vur vur.
Evet.
Dur az şimdi. Buna bir körük yapalım.
Onu hocam bir şey koyalım da. İçine bir şey mi koysak hocam? Şu şeyler çocuk bey ama onlar da şey plastik.
Dur.
Hı, şöyle ya.
Anarıyı görmek istiyorum. Dur bakayım. Anarıyı göremedim.
Onları daha göremedik değil mi?
Anarıyı göremedim. Anarıyı göremedim.
Bir tane meme bıraksak mı hocam?
Meme acaba ha, meme bıraksam iyi.
Şu ne?
Dur bir dakika, dur bakayım. Yavaş, şunlar hep erkek ara. O büyükler var. O kocaman kürklü gibi var.
Ha.
Kürklü adam gibi duranlar hep şey erkek ara. Eğer günlük yavru, tamam, günlük yavru, günlük yavru varsa şey bırakmaya gerek yok.
Dur hocam. Hocam dur, içine girecek.
Meme bırakmaya gerek yok. Günlük ha, asa buraya vur hele.
Öyle mi?
Ha buraya vur.
Günlük yavru var mı hocam?
Bunu üst kata bakacağım. Burada göremiyorum. Burası çünkü alt kulu şeyi, burasının yaşlanmış iyice buranın şeyi yavrusu. Yaşlı yavru burası. Sulu bal hep yaşlı bal maşallah. Bu aralar çok iyi bal gelmiş ya.
Hocam daha hala her taraf çiçek.
Hmm, çok iyi. Az buraya daha vur. Yaklaştır, yaklaştır. Şuraya doğru, ileriye doğru. Eh. İyi, meme yok bunlarda.
Aha şu ne hocam? Erkek arı mı?
Hangisi? Onlar erkek arı onlar. Götü uzun olacak oğlum, götü uzun olacak şey. Ana arı böyle şey kraliçe gibi aynı bildiğin şey gibi böyle salına salına gezecek. Elime vur, elime vur. Ha bu kız yavru.
En son çerçeve mi hocam? Mecburen kat açacağız değil mi hocam şimdi? Alt kat doldurmasa da.
Evet. Şey, kaçmasını önlemek için şey. Pompa, pompala bakalım. Hı. Yeter. dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz, şunu uyuyorsun.
Şu an içine girmeye çalışıyor.
Oturmadım hocam. Heh. Alt da sağlam değil aslında.
Bas, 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 bas. Şöyle bas. Bana da bas. Mustafa az körükle, körükle.
Yağmur geliyor hocam.
He,
Hem de gök gürültülü.
Arı, ana arı işaretli olsaydı görürdük, anlıyor musun?
Onu nasıl işaret koyuyorlar hocam?
İşaret, onun sırtına işaret konuluyor. Babam bilir onu. Omuzdan işaretleniyor.
İnternette gördüm de.
He.